Tamam abi, dönünce vereyim.
İyi başladık. Çok mutluyuz bu konuda. Tabii ki de geldiğimizde zamanımız çok azdı. Ama sağ olsun hem yönetimimiz hem başkanımız hem oyuncularımız bizlerin yanında oldu. Biz de kısa sürede oyun aklımızı, stratejimizi, nasıl bir hoca olduğumuzu, nasıl bir oyun istediğimizi az da olsa göstermiş olduk. Ama iki maç hiçbir şey değil. Ayaklarımız yere basıyor. Kesinlikle ve kesinlikle ilk günkü ciddiyetle, aynı iştahla, aynı arzuyla emin olun son haftada biz burada öyle olacağız. İlk haftada öyleyiz. Kendi içimizde hedeflerimiz var. Bunları dışa vurmak istemiyoruz. Ben Gaziantepspor'da olduğumuz için çok mutluyum. Hocalarımız çok mutlu. Bence oyuncularımız, yönetimimiz, sizlerin de mutlu olduğunuzu düşünüyorum. Eğer bir hava yakalarsak, hep birlikte olursak, Allah izin verirse Gaziantepspor'u istediğimiz yere getireceğimizi düşünüyorum. Ya oyuncularımızın zamana ihtiyacı var ama Melih'in hemen ilk maçtan uyumunu zaten hep beraber gördük. Diğer oyuncularımız hazır değillerdi. Şimdi hazır olmaya çalışıyorlar. Hazır olmak kolay değil. 2 haftada kesinlikle hazır olamazlar. Onları hazır etmeye çalışıyoruz. Allah izin verirse 2 oyuncu daha aramıza katılacak. Hem kulübümüzün mali şartlarını düşünüyoruz, hem kendi hedeflerimizi düşünüyoruz. Kulübümüzün hedeflerini düşünüyoruz. Yönetimimiz, başkanımız çok büyük emek sarf ediyor ama onları da düşünmek zorundayız. Sadece kendimizi, sadece kendimizin hedeflerini düşünürsek kulübe acımadan transferler istemiş oluruz. O yüzden çok uyumlu bir şekilde devam edip Gaziantepspor'a yakışan, yaraşan oyuncular transfer etmeye çalışıyoruz. İki oyuncuda da %90 civarında bitti. Ondan sonra da transferimizi kapatacağız. Değerli bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah transferlerimizin yardımıyla da daha iyi bir takım olacağız. Kocaelispor aynı bizim gibi Türkiye Ligi'nin önemli takımlarından bir tanesi, önemli camialarından bir tanesi, kemik takımlarından bir tanesi. Öyle zannediyorum yaklaşık 16 senedir hasret kaldığı lige döndüler. Çok büyük bir camia, çok önemli bir camia ve kötü başladılar. O yüzden burada bizi sert, agresif bir maç beklediğini biliyorum.
Biz ona göre önlemlerimizi aldık. Ona göre çalışmalarımızı yaptık. Tek hedefimiz tabii ki de içeride kazanmak. Ama bunda bizlerin yanında taraftarlarımıza çok ihtiyacımız var. Sizlere çok ihtiyacımız var. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Biz olmazsak siz, siz olmazsak biz, taraftarlarımız olmayacağını ya da mutlu olmayacağını düşünüyorum. O yüzden biz kazanmak istiyoruz. Yani karşımızda, evimizde kimin olduğu, kimle oynadığımızın, içeride mi dışarıda mı oynadığımızın çok büyük bir önemi yok. Bizim futbol anlayışımızdan bunu da gördüğünüzü düşünüyorum. O yüzden Kocaeli maçı inşallah eskiye oranla daha daha yüksek bir taraftar izlemesiyle beraber stadımızda biz kazanmak istiyoruz. Selçuk İnan'ın buraya emekleri oldu. İyi de bir iş çıkardığını düşünüyorum. Ama artık o kendi camiası için, ben kendi camiam için kazanmak için her şeyi yapacağız. Açıkçası Selçuk İnan'ın orada olması, bizim çok yakın arkadaş olmamız. Bunlar magazin.
Takımı tanıyor olması.
Bence belki de o dezavantaj olabilir, bilemez. Takımı tanıyor ama oyuncularımın performansını bilemez. Belki çok ekstra performans gösterecekler. Belki o gün gününde olmayacaklar. O yüzden Selçuk İnan buraya emekleri olmuş, oyuncular üzerinde etki bırakmış değerli bir teknik direktör. Ama biz kazanmak için, oyuncularım kazanmak için her şeyi yapacak. Makas gittikçe açılıyor. Makasın kapanacağını düşünmüyorum. Burada herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Yaklaşık 3 senedir iki takımlı bir lig oluyor diye düşünüyorum. Bu da tabii ki de kaliteyi gittikçe düşürüyor. Daha da düşürecektir. Ama burada böyle durumlarda oyuncuların yürekleri, oyuncuların kişilikleri, oyuncu karakterleri, insan karakterleri devreye giriyor.
Saido yapma. Saido.